İngiltere'de bir yasak daha ortadan kalktı. 200 yıl aradan sonra evsiz arkadaşlarımıza müjde verebiliriz. Nedir bu? Evet, 200 yıl aradan sonra evsiz arkadaşlarımıza bir müjde geldi. Artık sokakta yatmak suç değil. <laughs> Bir de pub'da sarhoş olmayı yasak demeseler güzel olacak. Yani düşünsenize, pub'da şu anda sarhoş olmanız yasak İngiltere'de kanunen. Ve o yüzden dolayı sarhoş olduğunuz için pub'dan atılabilirsiniz. Yakın bir zaman sonra atıldığınız zaman sokakta da uyuyabilirsiniz. Ama dikkat edin, soyulmayın ve tecavüze uğramayın diyebiliriz size. Neşeniz bol olsun, gününüz kahkahalarla dolsun. Ne diyeyim size ya? Muhteşemsiniz gene ha. Ben hafif düzelmeye başladım. Kötü şakalar yapmaya başladım. Haberiniz olsun. Korkun kendinizden. Pardon, benden. İyi bakın kendinize.